Karaciğerinizi bir çöplük gibi kirleten 5 zehirli gıda. 1. Salam, sucuk ve sosisler. 2. Patates kızartması. 3. Kremalı pasta. 4. Halka tatlısı. 5. Beyaz ekmek. Her gün bir diş sarımsak yiyin. Sarımsak, vücuttaki hastalık sebebi olabilecek kimyasalların seviyesini %48 azaltırken beynin yaşlanmasını önlüyor, kolesterolü düşürüyor. Düzenli olarak en az bir hafta boyunca dereotu tüketmek, depresyona karşı doğal bir ilaç görevi görür. Vücuttaki stresin azalmasını sağlayan dereotu, uyku problemlerine karşı etkili olur. Eğer şiddetli baş ağrınız varsa bir su bardağı suya 2 yemek kaşığı kadar elma sirkesi ilave edip için. Haftada 2 ya da 3 kere içtiğinizde faydasını göreceksiniz.